Selamün aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisiniz inşallah. Vallahi ben iyiyim. Oğlumu şimdi anaokuluna bıraktım. Yağmur yağıyor bizim burada. Anaokuluna bıraktım, şimdi işe gidiyorum. Dedim o arada da bir video yapayım. Bayağı yani ya böyle 4-5 günden beri video yapmıyorum. Nedeni de şu. TRT1'de Selçuklu diye bir dizi var. Muhammed Alparslan. Onu 19 bölümünü 4 güne sığdırdım. O bitti. Ondan sonra da şimdi bir dahaki bölümü bekliyorum. Ama onun içinde daha var. O yüzden video çekemedim. Vallahi benim çok hoşuma gitti video, şey film, dizi. Dizi mi film mi şimdi ne derler. Ya şöyle söyleyeyim. Almanya'da dizi 45 dakikadır. Film 2 saattir. Almanya'ya göre Türkiye'deki diziler film. Almanya'da mesela diyeyim ayda bir sefer olan Tatort diye bir Türk usulü bir dizi var. Ama Arka Sokaklar gibi en azından 15-20 senelik bir olay. Onun gibi bir şey yani. Her bölüm 2 saat 20 dakikadan kaç bölüm bakmışım ya. Neredeyse 45 saatlik. 45 saat. Maşallah subhanallah. Tabi bazı yerlere zıpladım ama çoğunu da seyrettim. Bayağı güzeldi yani. Benim bayağı hoşuma gitti. <sighs> Biliyorum iki video öncesi oyun oynayacağım, oyun çekeceğim demiştim. Fly Co-op çekeceğim demiştim. Ama dizi dediğim gibi beni o kadar çok Kendisine bağladı ki, yani şöyle söyleyeyim, iş yerine giderken araba sürerken bile ne, yani gözüm telefonda olmazsa bile ne, kulağım hep dizideydi. Yani düşünün, o kadar bağlandım ki dizi seyretmeyi hiç sevmeyen bir insanım. Bana göre yani hoşuma gitmeyen, ya hoşuma gitmiyor değil ya, yani dizi seyreden bir insan değilim. Ama bu beni çok etkiledi, çok bağladı, çok da hoşuma gitti. Çok güzel oynadılar, oynuyorlar. İnşallah devamı daha da güzel olur. Size geçen videoda gösterdiğim o 3 araba, iki tanesi fos çıktı. Cedda'ya gittim baktım. Uzakta değil, yakınındaydı. Hatta ve hatta video da yaptım. Ama yakinin video istediğim gibi olmadığı için yüklemedim. Mercedes'e gittim. Adam fiyattan hiç inmedi aşağıya. Benim de o kadar bütçem olmadığı için, borca da girmek istemediğim için vazgeçtim arabadan. Şimdi bir o Peugeot 607 var. O Peugeot 607 de benden 107 kilometre uzaklıkta. Bayağı uzak yani. Yani oraya gidebilmem için iki kişi olmam lazım. Yani yanımdaki kişinin şoförlüğü olması lazım. Ki eğer gider arabayı beğenir alır da geri gelmek istersem yanımdaki şoför yani benimle beraber rahatça 100 kilometreyi gitmesi lazım. Şu anda kimsenin izni olmadığı için o iş birazcık yaş oluyor. Abi günlerden de Perşembe, siz bu videoyu muhtemelen Cuma günü göreceksiniz. Yani Ramazan'a son 2 gün. Allah'ıma şükürler olsun ki bu sene Ramazan'a da yetiştik. Allah'ım daha nice Ramazanları görmeyi bizlere nasip etsin.
Bizim burada havalar şu an kötü. Son 3 günden belli. Son 2 gün yağmur yağdı. Ama nasıl söyleyeyim? Çok soğuk vardı. Bizim burada hemen yanımızda Ren Nehri olduğu için İstanbul'daki gibi böyle nemli soğuk oluyor. Yani bir Erzurum değil. Erzurum'daki, yani ben Erzurum'a gittim. Eksi 32, eksi 33 dereceleri gördüm. Ama kuru soğuk olduğu için insanı üşütmüyor. İnsanın içine vurmuyor. Ama bizim işte buradaki soğuk başka. Bizim buradaki soğuk insanın ciğerlerine iyicene işliyor. Yani tam bir hasta edici bir soğuk var. Evet, camlarım da buharlanmaya başladı. Öyle yani. Ha, güzel olan ne? Yağmurun yağması güzelliği nedir? Bahçeye çimen tohumu serptim. Çünkü bahçeyi komple bir çapaladım ben. Komple bir çapaladım. Ki toprak bir havalansın. Ondan sonra üzerine tohum ektim. Su parasından tasarruf ediyorum şu an yani. Ha, inşallah da Ramazan'da havamız serin olur. Ki Ramazan ilk 3 haftasını, hatta 3,5 haftasını çalışacağım. Hava sıcak oldu mu insanı yoruyor. Yorması da güzel değil. Normalde ben her sene Ramazan'ın son 3 haftasını izin alırdım. Bu sene yumurta bayramlarına, Osterferien'e denk geldiği için Ramazan ve tam Ramazan'ın ortasında denk geldiği için bana izin vermediler çünkü okula giden bir çocuğum yok. Okula giden bir çocuğum olmadığı için de benim izin alma hakkım ikinci sıraya düşüyor.
Yavaş. İzin alma hakkım ikinci sıraya düştüğü için de sadece son haftasını, yani son yanılmıyorsam 4 gününü mü? 5 gününü mü? Yani iş günlerinden son 4 gününü izin alabildim. Bir de bayrama işte pazartesine geldiği için de bayramı aldım. Öyle yani. Ramazan bu sene güzel olacak inşallah. Allah'ın izniyle sizlere de bayağı bir şeyler göstermeye çalışacağım. Bizim burada Festi Ramazanlar oluyor. Kermesler diyeyim size. Onlara gideriz. Oraya gitmişken de teravihlerimizi de kılarız. Tabii bunları hafta sonları yapabileceğim sadece. Hafta içi yapamayacağım. Çünkü zaten ilk başlarda iftara bile yetişemiyorum. İftara bile yetişemiyorum. O biçim yani. Saat 8'de işten paydos yapıyorum. Eve gelene kadar saat 9 oluyor. Mesela bizim burada da iftar saat 8'de. İlk gün sanırım 8'i 4 geçe iftar oluyor. Yani Türkiye'dekiler iftar açtığında bize daha 2 saat var oluyor. İftarımızı, orucumuzu açmaya 2 saatimiz oluyor. Ya ben şöyle söyleyeyim, ben 7-8 yaşımdan beri oruç tuttuğum için oruç tutmayı seven bir insanım. Ramazan'ı seven bir insanım. Ramazan'ın atmosferini seven bir insanım. Güzel olacaktır diye, yani her seneki gibi güzel olacağını umuyorum yani. Kaloriferi açtım ya, boğazım kurumaya başladı. Ay. Oldu arkadaşlar, daha anlatacak bir şeyim yok. Böyle yani. Selçuklu dizisine baktım. Çok hoşuma gitti.
Devamına da bakacağım tabii ki. Araba olayı olmadı. Bir tane araba çok uzakta. Oraya gidebilmem için dediğim gibi iki tane şoför lazım. Hadi, hadi. Evet. Hadi Allah'a emanet olun yani. Görüşürüz.